Bir tabandan başla gel. Daha orada bir şey yok. Altına vurduk onu.
Ona göre.
Komşularda yok mu getir?
Esra zahmet teyze.
Hortum! Efendim? Kan hortumu verin.
Furkan dur Furkan. Dur dur sen dur. Sen dur. Dur dur bekle çıksın ama.
Dur dur arkadan gelmiyor ha.
Oldu.
Duman çekti çekti. Tamam tamam. O soğutsun. Hafif bir soğutsun orada.
Biraz vur gel.
Tabana ha vurma, tabana en son vur. Altı soğuk, tabana vur gel.
İtfaiye çalışmasını yaptı. İkametin çökme riski var. Bak, öyle söyledi. İçerisine girmeyin. Bu suyu yedi kerpiç bina. Dikkat.
Savcıya da söyle ki tamam yani olay yeri ona göre şey yapsın yoksa olmaz. Allah göstermesin.